Merhaba değerli izleyicilerimiz. Kan Çiçekleri dizisine hoş geldiniz. Serap'ın geri dönmesiyle maalesef Baran ile Dilan arasında gerginlik oluştu. Baran'ın Serap'a karşı olan yakınlığı Dilan'ı çileden çıkarıyor ve gerçekten Dilan oldukça kıskanıyor. Baran'ın farklı bir niyeti olmasa da şu anda Serap'a oldukça yakın davranıyor ve bu da Dilan'ın asla hoşuna gitmiyor. Azade de şu anda oldukça keyifli çünkü Serap'ı Baran'la evlendirmek isteyecek fakat tabii ki böyle bir şey asla gerçekleşmeyecek. Serap'ın da şu anda niyeti oldukça belli ve o da Baran'ı seviyor fakat Baran Dilan'dan asla vazgeçmeyecek ve böyle bir şey asla olmayacaktır. Baran şu anda Dilan'a biraz sert tepkilerde bulunsa da tabii ki Baran Dilan'ı çok seviyor ve Serap'ın da şu anda niyetini anlamış değil. Fakat ilerleyen bölümlerde Baran Serap'ın niyetini anlayacak ve tabii ki Serap'tan uzak duracaktır. Baran Dilan'a asla ihanet etmeyecek ve e, tabii ki Dilan'ı çok sevdiği için asla böyle bir şeye izin vermeyecek. Dilan da tabii ki Serap'ın Baran'a karşı olan tavırlarından hoşlanmasa da ilerleyen bölümlerde bunu dile getirecektir. Serap ise asla istediğini alamayacak ve Baran'ın umrunda olmayacaktır. Bugünlük bu kadar da iyi seyirler.